Roman toplumu üzerinde isminin bir karşılığı olan bir büyüğümüz, bir abimiz. Bu toplum üzerinde çok büyük faydaları olan biri. Kendisini de yapmış olduğumuz bu parti oluşumunda Roman politikalarından sorumlu genel başkan yardımcısı olarak atadık. Kendisi de bu görevi layıkıyla yapacağından hiçbir zaman şüphemiz yoktu. Bize katıldığı için de herkesin yanında teşekkür ediyorum. Senin de söyleyeceklerin vardır başkanım. Dilekleri sahnede alabilirsin.
Bu güzel e, toplulukta sizlerle birlikte olmaktan onur ve gurur duyuyorum. Bu Genel Başkanımız Ahmet Sevim bu partiyi kurarken belli bir aşamalardan geçti ve bu aşamalardan geçerken biz de birlikte öyle veya böyle bu aşamaları birlikte geçirdik. Sizlerle de aynı şeyi yaşadı. Bu kadar e, değerli kişileri bir arada toplamak kolay bir iş değildir. Ama e, biz Roman toplumu olsun, Kürdüyle, Çerkeziyle, efendime söyleyeyim, Lazıyla, bütün etnik kimlikler kim olursa olsun bizlerin hepsi en iyi şekilde, en güzel, kaliteli bir yaşam sürecinde refahlı bir toplumu içinde yaşamak hakkımızdır. Bu hakkımızı da Ahmet Sevim kardeşimiz, genel başkanımızın sayesine olacağını sizlerle el ele verip hep birlikte başaracağımıza inanıyorum diyorum. Şimdi uzun, aslında kısa da çok uzun bir yoldan geldik. Bazı sizden özür diliyorum bazı olaylardan dolayı. Ben başkanım, fazla da konuşmak istemiyorum. Ama şunu sadece benim bir şeyim var, sözüm var. Bu emel gurbetinin yoktur ucu. Yollar uzar, kalpler üzülür. Ömrü oldukça yürür her yolcu, varmadan menzile bir yerde ölür diyorum. Ve başkanıma.
Allah razı olsun. Tekrardan hayırlı olsun. Ayağına sağlık. Hoş geldin. Sefa getirdin.